Meryemci çok harap oldu. Çok sarsıldı.
Evet, etkileri holdingde bile hissediliyor.
Onun hiçbir suçu yok. Bütün bunlar onun yüzünden olmadı.
Bütün bunlar onun yüzünden oldu. Eğer saklamasaydı böyle olmazdı.
Eğer saklamasaydı ha? O zaman biz de hiçbir şey saklamayalım. Her şeyi anlatalım ailene. Ambarı benim yaktığımı ve diğer olan her şeyi.
Saçmalama Ceren. Herkesin kafası bu kadar karışıkken olmaz.
Biraz önce öyle demiyordun ama.
O başka, bu başka Ceren. Aynı şey değil.
Hayır. Bence aynı şey. Geçmişini başka bir kimliğe bağlamış iki kadın. Meryemce Azize'den kurtulmaya, Ceren Meral'e tutunmaya çalıştı. Ama ne fark eder? Ömer, sonra sen çok zor durumda kalacaksın. Biz de her şeyi anlatalım. Aydınlansın her şey. Kim ne söyleyecekse söylesin ve sonra bitsin.
Hayır, şimdi olmaz.
Bari bundan sonra rahat et ya. Ben de ne bileyim Halil abilerin dediği yere giderim. Uzak bir adada, ücra bir köşede yaşarım. Sen de herkes öldü bilir.
Ya Meryem'im, ben biraz önce bütün dünyaya senden asla vazgeçmeyeceğimi haykırdım. Onunla her yolda yürürüm dedim. Sen şimdi pes etmekten bahsediyorsun.
Daha ne kadar yürüyeceksin ya? Bittin, tükendin. Benle daha ne kadar koşacaksın?
Beni seviyor musun?
Seni deliler gibi seviyorum. Ama olmuyor.
Aması yok. Seviyorsan, seviyorsak aması maması yok. Bundan öte bir şey yok çünkü. Ben seni deliler gibi seviyorum. Ve gerçekten bunun ötesi yok. Benimlesin değil mi?
Seninleyim. Ölene kadar. Sonuna kadar seninleyim.
O zaman şimdi yapacağımız bir şey daha var. Dışarıdan gelen seslere karşı sağır olacağız. Kendi sesimizden başka hiçbir şey duymayacağız. Dışarıdan gelen bütün seslere karşı sağır olacağız. <laughs>
Evet sevgili seyirciler. Şu anda Meryemce Aslanbaş'ın evlenmeden önce çalıştığı pavyondaki makyaj odasındayız. Meryemce Aslanbaş, yani sahne ismiyle Azize, o zamanlar burada makyaj yapıyordu. Siz kendisini tanır mıydınız?
Ay tanımam mı? Burada birlikte boyanırdık.
Nasıl bilirdiniz kendisini? Bize biraz bahseder misiniz?
Ne bileyim, sessiz iyi bir kızdı. Evleniyorum diye pek sevinmişti o zamanlar. Hatta ben ona dedim ki...
Meryemce örneğini sadece toplumsal açıdan alıyorum. Görüldüğü gibi ekonomik özgürlüğünü elde edememiş kadın. Çıkış yolu ararken hata yapmaya çok açık.
Konuyu elbette insanların özelinde açmamalıyız. Biz özel hayata saygılıyız. Ama bu toplumda daha çok Meryemceler var. Bunlar gündeme gelmeli, tartışılmalı.
Bunlar ne biçim programlar ya? Akıllı uslu bildiğimiz programcılar neler söylüyor?
Ben magazincileri daha dürüst buluyorum. En azından ne istedikleri ortada. Sansasyon.
Evet ya, toplum için falan deyip bilimsel laflarla reyting yükseltmeye çalışıyorlar. Daha feci.
Aziz, Zeliha ile Ceyhan'ı okula getirip götürürken de mi hiç korkmadın? Ya kızlara bir şey yapsaydı? Şimdi odaya kapanıp gözyaşı dökmekle işi çöz bakalım.
Gülizar, bu konuyu...
Kapatalım deme Halil. Bütün ülke bu konuyu konuşurken biz mi konuşmayacağız? Herkesin ağzındayız. Şimdi insanların yüzüne nasıl bakacağız?
Gülizar, olay insanların yüzüne bakıp bakmama meselesi değil.
Meryem Can'ın farkında mı bilmiyorum ama... kendisinin yüzünden...
Gülizar Hanım, belli ki Meryemce de çok üzgün. İsterseniz başka şeyler konuşalım.
Başka bir şey. <laughs> Tamam, güzel. Başka şeylerden konuşalım. İş? İş konuşamayız. Çünkü Meryemce Hanım'ın skandalı iş hayatının içine girmiş durumda. Aile? Aile de konuşamayız. Meryemce skandalı aile huzurunu silmiş durumda. Başka? Ha bir de havalar var. Havalar iyi gidiyor mu gitmiyor mu diye konuşabiliriz ama sanırım kastettiğin o değildi.
Ama ben yaktım.
Ne?
Tohumların bulunduğu ambarı ben yaktım.
Ceren, şimdi sırası değil.
Sen neyi?
Yaktın mı?
Neden?
Çünkü o ambardaki tohumlar çok kötüydü ve eğer ekilselerdi Aslanbaş Holding'i çok büyük bir zarara uğratacaklardı.
Ama o tohumları sen aldırmıştın.
Evet, ben aldırdım.
Abi sadece...
Çünkü o zaman Aslanbaş ailesinden intikam almak istiyordum.
İntikam.
Evet, intikam. Çünkü Hacı Sefer'in benim ailemi öldürttüğünü zannediyordum.
Senin ailen kim?
Ben yıllar önce ailesi öldürtülen Meral Karakucak olduğumu zannediyordum. Ama değilmişim.
Aa, biri beni çimdikleyebilir mi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu bir daha yavaş yavaş baştan alabilir miyiz?
Ben ailesi Hacı Sefer tarafından öldürtülen Meral Karakucak olduğumu düşünüyordum.
Başka bir açıklama yapmak isteyen var mı?
Seyhan'ın bisikletini havuza ben attım.